Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Şimdi biz evden çıktık ve Boztepe'ye doğru gidiyoruz. Ee, o zaman size biraz yolları çekeyim. Sonra da Boztepe'de görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şimdi biz Boztepe'ye geldik. Burada bir otel var. Etrafım böyle, şimdi içeriye gireceğiz. Ee, biz arabayı park ettik. Dediğim gibi içeri gireceğiz. Burada size bunları göstereceğim. Burada ne var ne yok. Onları görün istiyorum. İnşallah güzel çekerim ve siz de beğenirsiniz. Bu arada like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. O zaman arka ay, arka kamerayı açıp geliyorum, <laughs> yoruldum biraz. Evet arkadaşlar, o dediğim meşhur teleferik burası. Buradan biniliyor ve iniliyor aynı zamanda. Şimdi size göstermeye çalışacağım biraz. Ay. Biz arabayla gelmeyi tercih ettik arkadaşlar. Siz de manzara için buradan inip veya girebilirsiniz. Görüyorsunuz. Böyle insanlar biniyorlar ve gidiyorlar. Evet, bir de arkadaşlar burada böyle şeyler satılıyor buralarda. Şöyle manzarayı göstereyim. Tabii yakından da göreceksiniz de. Ben size şöyle bir göstereyim. Yine de böyle görüyorsunuz, teleferikler de gidiyor da gözükmüyor <laughs> şimdi, neyse. Böyle manzara. Şimdi daha yakına gidip çekeceğim. Bakın bir tanesi geliyor. Neyse. Daha demin de anlatmak istediğim, buralarda böyle mağazalar, mağaza dediğim şey işte. Böyle butik, ne diyorlar bunları bilmiyorum. Her neyse işte. Böyle şeyler satılıyor buralarda da. Evet arkadaşlar, şimdi biz, aa, buraya giriş yasak mı? Değil ya, gireriz. Burada paraşütçüler falan var arkadaşlar. Size o, onları göstereceğim. Şimdi bizimkiler oturdu bir yere. Şöyle tekrardan manzarayı göstermek istiyorum size. Burada da kafeler falan var. Buralar bayağı gelişti yani. Şimdi aşağıda çok güzel, daha yakından göreceksiniz etrafları. İşte hem paraşütçüleri falan çekeceğim size.
Öyle. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi yamaç paraşütünün olduğu yere geldim. Şimdi size buradaki manzarayı göstereceğim. Bir de eğer paraşüt yapıyorlarsa şu an bilmiyorum. Azıcık da aşağıda. Oraları çekeceğim size yapıyorlar mı diye. Bir dakika şuraya geçeyim. Ay. Bakın. Çok güzel. Baksanıza masmavi her yer. Burada bizim bir sürü fotoğraflarımız var küçükkenki falan. Ay çok aşağı gitmeyeyim ben, öyle düşerim. Bakın şöyle etrafı göstereyim. Bakın burada bir sürü evler falan var. Ay düşeceğim galiba. Bakın şöyle. Orta tarafa doğru da gideceğim de ilk şu tarafı göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi ben aşağı indim. Paraşütçülerin olduğu yere geldim ve paraşütçüler de şu an hazırlanıyor arkadaşlar. Buralar böyle. Şimdi paraşütçüleri çekeceğim size. Gönül ister ki ben de yapmak ama biraz korkuyorum yani aşağı düşerim falan diye. Aslında yükseklik korkum yok ama böyle. Bay bay. Evet arkadaşlar, size hazırlık yapıyorlar demiştim. Evet, burada yapıyorlar. Şöyle şimdi inerken falan da çekeceğim onları. Arkadaşlar hazırlık yapıyorlar. Şimdi bunlar aşağı inecekler. Hadi bakalım izleyelim biz de. Ve uçtular. Hadi çekip hadi bakalım. Bismillah.
Diyorlar. Hayır. Fail. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, paraşütler bitti şu anlık galiba. Sonuncusunu da verdik. beş altı tane falan paraşüt gitti. Burası da böyle Ordu'nun komplesi galiba. Yani galiba değil de Ordu'nun komplesi işte arkadaşlar. Boş verin. Şurada stadyum var, görüyorsunuz değil mi? Ordu maçları burada yapılıyor. Şurada teleferiğe binme yeri var. Şura. Ee, burada bir tane havalimanı vardı. Havalimanı hangisi şu an benim gözüm kestirmiyor. Şu galiba şura olabilir, bir dakika. Şura belki olabilir havalimanı ama belki bilmiyorum çok. Bunlar da burada gidiyorlar, nokta gibi gözüküyor. Şuraya iniyorlar arkadaşlar. Şu kumsal var ya, oraya iniyorlar. Öyle göstereyim size. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Ben şimdi kendime bir yazma aldım. Bence rengi falan çok güzel ve bana da yakıştığını düşünerek de aldım bir tane yazma. Üç tane de magnet aldım arkadaşlar. Ee, onlar da güzel diye aldım. Yani çirkin olsa niye alayım? <laughs> Neyse. Şimdi size buraları birazcık daha göstereceğim. Şu parka girebiliriz. Ee, parkta biraz oturabiliriz. Oraları falan çekeceğim size. Şöyle göstermeye çalışayım da neyse işte olduğu kadar arkadaşlar. İşte böyle. O zaman görüşürüz.
Hoppala, indik. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi biz teleferikten aşağı indik. Şimdi ne taraftan ne tarafa geldiğimizi şimdi onu göstereceğim size. Aradaki mesafeyi göstermek istiyorum. Annemler de yukarıda kaldılar. Onlar da arabayla aşağıya geliyorlar. Bir yarım saat falan sürüyor gelmeleri. Biz on dakikada falan indik hemen çok hızlı bir şekilde. Zaten içeride de çekebildiğim kadar çektim. Zaten Allah'tan e, yanımızda şey yoktu böyle. Aile insanları vardı yani, aile ortamı. Anladınız siz. Yani iyi insanlar denk geldi şansımıza. Neyse ben şimdi aradaki mesafeyi göstermek istiyorum size. Nereden binip nereden dur indik diye. Neyse o zaman görüşürüz. Şimdi arkadaşlar güneş geliyor. Ben tam göremiyorum ama büyük olasılıkla şurada bir yer var yani. Net nesin? Ha. Şuradan bindik. Görüyorsunuz bunlar da biri çıkıyor biri iniyor. Şuraya bin, indik. Şuradan indik. Böyle. Aradaki mesafe küçük gözükse bile aslında biraz büyük ve bayağı yüksekte. Kulaklarımız falan tıkandı. Biz şimdi burada sahildeyiz. Birazcık daha ileri gideceğiz. Oraları çekeceğim size. Buralar çünkü çok daha yapılmamış. O yüzden şimdi size yeni yapılan yere gideceğiz. Şuralara bir yere gideceğiz. Hadi bay bay. Arkadaşlar burada Kuzey Yıldızı İlk Aşk'ın e, dizisi burada çekilmişti. Sahil yolu. Burada çekilmişti. Haberiniz olsun. <laughs> Hava atarmış gibi oldu ama öyle yani, ne yapayım. Lan köpek geliyor. Bakın yolda ne buldum bir de.
Bunun içinden ses geliyor mu acaba? Bakın çiçek böcek, yollara bakın. Ne kadar güzel. Görüyorsunuz. Burada gemiler, ka ay, gemi dedim ya. Kayık mı bunlar? Kayık kayık. Ayhan Kaptan. Görüyorsunuz. Böyle. Ay çiçekleri göstermeyi unuttum size. Burada bir sürü çiçek var. Aa, burada salıncakta foto çekilmemiz yok mu? Ama insanlar var. Çekilemeyiz. Kaldıracak halimde yok. Aha polis. İş başında değil. Niye acaba? İfşa edeyim.